2022-23 transfer sezonunda Ankaragücü'nün imza attırdığı eski Manchester United yıldız adayı Federico Macheda'yı birçoğunuz duymuştur. Henüz çocuk sayılacak bir yaşta Premier Lig'de şampiyonu belirledikten yıllar yıllar sonra yolu Türkiye'ye düşen futbolculardan biri oldu. Bir varmış bir yokmuş şeklinde başlayan masallar gibiydi onun hikayesi. Kariyerinde dibe doğru giden grafikle tutunamayanlarda yer almayı çoktan hak etmişti. Gerçi bundan aylar önce Balotelli için de aynısını söylemiştik ama bir Sergen Yalçın'ın söylediği sözlere bir de gelir gelmez izlediği bizim videomuza fazla bilenmiş olacak ki yeniden milli takıma kadar yükselmeyi başardı. Macheda'da da aynısını yaşar mıyız diye insan düşünmeden edemiyor. Macheda da laflarımızı bize yedirir mi? Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Tutunamayanların yeni bölümü başlıyor. İyi seyirler dilerim. Manchester United o sezon Liverpool'a kaybetmiş, deplasmanda Fulham'a yenilmiş, Aston Villa maçı öncesi ligde Liverpool'un gerisinde ikinci sıraya düşmüştü. Kırmızı Şeytanların 2-1 geride oldukları maçta Sir Alex Ferguson maçın 61. dakikasında 17 yaşındaki altyapıdan gelen İtalyan yetenek Federico Macheda'yı sahaya sürdü. Bu onun Premier Lig'de çıktığı ilk maçtı. 80. dakikada Cristiano Ronaldo beraberliği sağladı fakat maç bir türlü United'a dönecek gibi durmuyordu. Ama futbolda Fergie Time diye bir şey vardı ve beklenmedik mucizeler olabilirdi. 90+3'te Macheda, Giggs'in pasında bir bilek hareketiyle rakibini terse düşürüp uzak köşeye çektiği şutla maçı kurtaran adam oldu. Tıpkı yıllar önce Aydın Yılmaz'ın Konyaspor'a attığı gol gibi bu golden sonra Macheda da bir anda herkesin konuştuğu isim haline geldi. Çöküşü de çok uzun sürmeyecekti. Macheda ona gol pasını veren Ryan Giggs profesyonel kariyerindeki ilk resmi maçına çıktığında daha dünyada bile değildi. 22 Ağustos 1991'de Roma'da dünyaya geldi. 98 yılında futbola başladığı Atletico Prenestino'da 3 yıl oynadıktan sonra 2001 yılında Lazio altyapısına transfer oldu. 6 yılın ardından Sir Alex Ferguson'ın da onayıyla Manchester United'a transfer edildi. Tekrar gol atıp yıldızlaştığı güne dönecek olursak Aston Villa maçından 6 gün sonra Sunderland karşısında yine işler United adına kötü gidiyordu. Baskıyı arttırdıkları anlarda 75. dakikada Michael Carrick'in şutuna ayak koyan Macheda bir kez daha takımını ipten aldı. Manchester United o sezon şampiyonluğu Macheda'nın kurtardığı puanlarla kazandı desek yanlış olmaz. Liverpool'un 4 puan önünde bitirerek bir kez daha Premier Lig şampiyonu oldular. Böylesine gösterişli bir başlangıçtan sonra 2 sezon boyunca A takımda kendisine yer bulmak için mücadele verdi genç İtalyan.
Pek şans bulduğunu söylemek zor. Zaten o dönem kadroda Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney, Carlos Tevez, Dimitar Berbatov gibi usta isimlerin yanında Danny Welbeck gibi bir başka gelecek vadeden forvet bulunuyordu. Daha sonra Ferguson kendisine onu Premier Lig'de bir takıma kiralamak istediğini iletti ama Roma doğumlu futbolcu ısrarla İtalya'ya gitmek istiyordu. ESPN'e konuşan Macheda, "Fergie kiralık gitmemi istedi, bunun mantıklı olduğunu görebiliyordum. Everton ve Sunderland dahil birçok Premier Lig kulübü benim için teklif verdi. Ama ben İtalya'da Serie A'da oynamak istiyordum. Fergie bu fikre sıcak bakmadı ve bana göz kulak olabileceği İngiltere'de oynamam gerektiğini söyledi. İtalya konusunda ısrar ettim ve bu hayatımın en büyük hatasıydı. Fergie'yi dinlemeliydim. Sampdoria o sezon Şampiyonlar Ligi playofflarındaydı. İyi bir takımları vardı. Ama masaya oturduk ve insanlardan Manchester United'dan geldi, kim olduğunu sanıyor diyen güçlü eleştiriler almaya başladım. Hayatımda ilk kez kendime olan güvenim düştü. Kendime yeterince iyi miyim diye sormaya başladım. Sonra sakatlıklar yaşamaya başladım diyordu İtalyan forvet. Macheda zor ve hayal kırıklığı ile geçen Sampdoria serüveninden sonra yeniden Old Trafford'a döndü. Ardından 3 sezon boyunca 4 farklı kulübe kiralandı. Önce Queen's Park Rangers'a kiralık olarak gönderildi. Burada adeta yoklara oynadıktan sonra farklı bir ülkede belki kendisini bulabilir düşüncesiyle Bundesliga'ya Stuttgart'a kiralandı. Macheda'nın eline bir kez daha büyük bir şans geçmişti fakat 14 resmi maçta gol atamadığı gerekçesiyle sezon sonunda iadeli taahhütlü Old Trafford'a geri postalandı. 2013-14 sezonunda artık Premier Lig ekiplerinden teklif bile alamaz hale geldi. Zaten Ferguson da çoktan emekli olmuştu. Yani arkasında duracak kimse de kalmamıştı. Macheda tabiri caizse vites düşürerek Championship takımlarından Doncaster Rovers'a kiralık olarak gitmeye mecbur kaldı. Belki de Aston Villa maçında attığı gol herkesi yanıltmıştı. Belki de herkesin beklentisinin aksine üst düzey mücadele verecek bir yeteneği ve kapasitesi yoktu. Doncaster formasıyla yarım sezonda sadece 3 gol atabildi. Ligin ikinci yarısında yine kiralık olarak bir başka Championship takımı Birmingham City'ye gidiyordu. Burada az da olsa hayat belirtileri göstererek 18 maçta 10 gol atmayı başardı. Dalından kopmuş bir yaprak gibi oradan oraya savrulan Macheda'nın Manchester United ile olan sözleşmesi 7 yılın ardından sona eriyordu. O sezon Cardiff City'yi çalıştıran eski United efsanesi Ole Gunnar Solskjaer bedelsiz olarak onu takımına kazandırdı.
Sezonun bir kısmını kadroda yer alamadan geçirirken 21 maçta şans bulup sadece 6 gol atabildi. Championship'te sezonun 46 hafta olduğunu hatırlatmak bu noktada faydalı olacaktır. Cardiff'teki ikinci sezonunda sahada yer aldığı süre sadece ve sadece 63 dakikaydı. Bu sefer Cardiff City onu kiralama kararı aldı. Piyasa değeri ve güvenirliği günden güne azalan İtalyan forvet Nottingham Forest'a gönderildi. Sonuç yine hayal kırıklığı. Ardından yarım sezon boyunca kendisine kulüp bulamadı. İngiltere'nin kendisine fersah fersah büyük geldiğine kanaat getirmiş olacak ki İtalya'ya dönme kararı aldı. Belki de kimse onu istemeyince mecburen döndü. İtalya dediğimde hemen aklınıza Serie A gelmesin. Serie B takımlarından Novara ile anlaştı. 42 hafta süren Serie B'de 1,5 sezonda 49 maça çıkan Macheda'nın atabildiği gol sayısı sadece 10 oldu. Kendi ülkesine dönmek de ona çare olmamıştı. Artık genç yetenek sıfatıyla bahsedildiği yılları da geride bırakıyordu. Her sene başka takıma transfer olup imza paralarıyla hayatını kurtarmaya çalışan futbolcular gibiydi. Novara ile sözleşmesi sona erdikten sonra Eylül 2018'de bu sefer Yunanistan takımlarından Panathinaikos boşta olan futbolcuya imza attırdı. Tam bir kumarda oynadıkları ama el uğurlu geldi ve Macheda ilk kez bir takımda kabul edilebilir bir standartta oynamaya başladı. Yunan ekibinde tam 4 sezon kalmayı başardı. Kariyerinin en istikrarlı dönemi desek yanlış olmaz. Son sezonunda yaşadığı sakatlıktan sonra yeni bir sözleşme imzalanmayınca bu sezon başında ona talip olan Ankaragücü'yle anlaştı. Sezonu en az 10 golle tamamlarsam kendimi başarılı sayacağım diyordu geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda. Yapabilir mi? Elbette yapabilir. Ama ilk çıktığı yıllarda dikkatle takip etmiş biri olarak söyleyebilirim ki Ankaragücü taraftarı beklentiyi yüksek tutmasa iyi olur. Ekşi Sözlük'te bir yazarın da dediği gibi menajerlik oyunlarının belki de 40 yılda bir yanıldığı Wonderkid adaylarından biriydi Macheda. Öyle olaylı, magazinel bir hayatı da oldu diyemeyiz. Fakat çalışma hırsının eksikliğinden midir yoksa kapasitesinin olduğundan daha fazlaymış gibi lanse edilmesinden midir, bir türlü ondan bekleneni veremedi. Tam anlamıyla ne yaptıysa tutunamadı. Geçtiğimiz haftalarda Juan Roman Riquelme videosunun sonunda sizlere bir hediye vermek istediğimden bahsetmiştim. Üzerimdeki tişörtü de beğenenler olmuş ve isteyenler olmuştu. Şimdi sizlere hediye verme zamanı. Instagram'daki North Edge Official sayfasıyla birlikte sizlere güzel bir hediye vermek istiyoruz. Bunun için Instagram'da son paylaştığım postun altına 3 arkadaşınızı etiketlemenizi, Benim Hikayem sayfasını ve North Edge Official sayfasını takip etmenizi istiyoruz. Vereceğimiz hediyeyi de Instagram sayfamızda duyurusunu yapacağız. Hediyeyi kazanacak arkadaşa şimdiden güle güle kullanmasını temenni ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.